Eğer siz hırsıza, arsıza, namussuza, şerefsize, ahlaksıza kim olduğunu unutturursanız o ahlaksız, namussuz, şerefsiz, hayasız insanlar gelir size ahlak dersi vermeye çalışır. Bunu neden anlatıyorum biliyor musunuz? Günümüzde öyle bir şey yaşıyoruz ki FETÖ'nün mahrem imamından gidip televizyon kanalının yerini kiralayan, bütün FETÖ iddianamelerinin tapesinde gizli tanıkların ifadeleriyle birlikte adları geçen kişiler utanmadan haklarında yüzlerce dosya olmasına rağmen kalkıp da bu olayları irdeliyorsa orada bir yanlış var arkadaş. Dur diyeceksin orada. Orada dur diyeceksin. Senin referansın bu değil. Orada dur diyeceksin. Bunu neden anlatıyorum? Şimdi ben bu dost kitapları yazarken bırakın siz iki kitabı, Melih Gökçek ve ailesi hakkında 22 kitap yazarsınız. 22 kitap yazarsınız. Belediye başkanlığından alındı alınacak, alınacak, şu gün alınacak, bugün alınacak diye konuşulurken bir ay içerisinde evinin mobilyalarını dahi belediye ödeten bir kişiden bahsediyoruz. Bindiği arabayı ihale verdiği Korkut Ata ailesinden alan adamdan bahsediyoruz. Şu andaki evini kamunun kaynaklarıyla aldığı tespit edilen ve iade etmesi gereken kişiden bahsediyoruz.